Sporcularda ani ölüm niye olur? Kalp ve damar hastalıklarından korunmak için ilk önerilerimizden biri spor yapılması. Tüm hastalarımıza engel bir durumları yoksa haftanın en az 5 günü 30 dakikalık hatta mümkünse daha uzun egzersiz önermekteyiz. Peki sporu düzenli yapan kişilerde madem ki spor kalp hastalıklarından koruyorsa niye ani ölüm gelişiyor? Bugün bunun sebeplerini anlatacağım size. Sporcu ölümleri beklendiği üzere çok sık değil. Bildirilen vakalara baktığımızda yaklaşık 40 bin sporcuda bir ortaya çıktığı saptanmış. Peki neden sporcularda ani ölüm gelişiyor? Burada 35 yaşı sınır gibi kabul edip açıklama yapmak istiyorum. 35 yaşın altındaki yani daha genç sporculara baktığımızda en sık sebep doğuştan gelen bir kas hastalığı olan hipertrofik kardiyomiyopati. Bu hastalıkta kalbin kan pompalayan karıncığında belli bir bölgesinde bir kalınlaşma oluyor ve hastalık ilerleyici oluyor. O bölge giderek kalınlaşmakta ve kalbin kasılmasını bozabiliyor ve ani ölümler yapabiliyor. En önemli nokta ise bu ölümlerin aslında engellenebilir olması. Yapılacak ekokardiyografi ile tanı net olarak konabiliyor. Yine doğuştan gelen kalbin yapısal olarak bozuk olduğu dilate kardiyomiyopatiler, ARVD dediğimiz aritmojenik sağ ventrikül displazileri, Non-compaction gibi genetik hastalıklar da ani ölümler yapabiliyor. Kalbin elektriksel olarak anormal olduğu Wolff-Parkinson-White sendromu yani kulakçıkla karıncığı bağlayan ek bir kablonun varlığı doğuştan, yine Brugada sendromu, uzun veya kısa QT sendromları, katekolaminerjik polimorfik VT dediğimiz sendromlar sporcularda ani ölüm yapabiliyor. Yine belki ilginç olarak algılansa da kalp bölgesine ani gelen sert bir darbe ritmi aniden bozarak commotio cordis dediğimiz duruma yol açıyor. Yani ritmi ölümcül bir şekilde bozabiliyor. Bu hastalıkların büyük bir kısmına yapılacak testlerle tanı konabiliyor ve bu ölümlerin önüne geçilebiliyor. Tabii ki buradaki genetik hastalıkların bazılarının tedavide durum şoklayan kalp pili olarak bilinen ICD dediğimiz pillere kadar gidebiliyor. Bu ve benzeri durumlarda da sporun o kişiye yasaklanması gerekiyor. 35 yaşın üzerinde baktığımızda ise en sık sebeplerde damarlarda ani tıkanma ile giden kalp krizleri birinci sebep. Erken yaşta ortaya çıkan kalp krizlerinde çoğunlukla kişide ciddi risk faktörleri araştırılmalı, yoksa yine genetik risk faktörü incelenmelidir. Yapılacak müdahale rutin bir kalp kriziyle aynıdır. Sporcu sağlığında yapılan periyodik muayenelerde bu ölümlerin önüne geçilebileceği unutulmamalıdır.